Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 9 Aralık Cuma günü gelecek olan ürünlerin bir kısmı BİM'e geldi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler geliyormuş hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle ikili makaslardan geliyor. 9 Aralık Cuma günü arkadaşlar. Şu şekilde ikili böyle makaslar geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir de yakından da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir ürün. İkili. Bunun böyle 4 rengi var. Pembesi, bir de mavisi de gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle ikili makas çeşitleri de geliyor. Bunların fiyatları ise böyle ikili bir şekilde 32 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Bakın şöyle turuncu, yeşil, pembe, bir de mavi rengi de oluyor. Arkadaşlar bir de şöyle Lav markasının bu şekilde meşrubat bardağı, bir de su bardağı da gelecek. Şu kesimde şöyle göstereyim Tuana serisinden. Bunların fiyatları ise böyle uzun meşrubat bardakları 37 lira 50 kuruş. Böyle kısa su bardakları ise 34 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden gayet güzel böyle bir formu var bardağın. Bu şekilde de göstereyim sizlere hemen tekrardan. Şöyle bir ürün. Bu şekilde. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden bilginiz olsun. Ve hemen burada ise yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Benante markasının yuvarlak çerezliklerinden geliyor. Dörtlü çerezlikler. Tabii ki farklı desenlerde olacak arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere bunu da göstereyim. 39 lira 50 kuruşa gelecek yine. Şöyle hemen çıkartıp yakından bakalım buna da. Böyle farklı desenleri de olacak dediğim gibi. Şöyle göstereyim hemen. 39 lira 50 kuruş. Yine Benante markasının böyle dörtlü çerezlikleri. Bilginiz olsun arkadaşlar. 9 Aralık Cuma günü dolu dolu ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Hemen şuna da bakalım. Benante markasının şöyle çay tabağı nar desenli. Şöyle bakın. Bunun da fiyatı ise 59 lira arkadaşlar. Bu da böyle altılı bir şekilde. Hemen burada ise bakın narenciye sıkacağı var. Şöyle. Bu da böyle iki farklı renkte. Şöyle bir kırmızı rengi de var. Bakın. Bir de şöyle mavi rengi var. Hemen onu da göstereyim sizlere bakın. Şöyle. Şöyle bir ürün.
Ve yine 9 Aralık Cuma günü şöyle bir narenciye sıkacağı da gelecek. Şunu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 24 lira 50 kuruş, 500 milimlik bir ürün. Böyle farklı farklı renkleri de olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bu şekilde 500 milimlik narenciye sıkacaklar da geliyor. Yine 9 Aralık Perşembe günü fiyatları 24 lira 50 kuruş. Şöyle. Hemen şurada ise Benante markasının sufle kapları var. Hemen göstereyim. Bakın şöyle ürünler. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Farklı desenlisi de var. Şöyle. Ve yine Benante markasının şöyle çay tabaklarından var. Hemen göstereyim. Böyle farklı modelleri var mı diye bakıyorum. Şurada sanırım farklı bir modeli de var. Onu hemen göstereyim sizlere. Bir kalpli, bir de daha farklı bir modeli var arkadaşlar. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 79 lira. Tabii ki altılı bir şekilde. Bu şekilde ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle French press'ler var. Hemen göstereyim sizlere. 600 milimlik bir ürün. Şu şekilde bitki çayı ve kahve demliği olarak da geçiyor. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 159 lira arkadaşlar. Bu da 600 milimlik bir ürün bu da. Hemen burada ise Benante markasının porselen fincan seti var. Şöyle 4 parçadan oluşuyor. İkili bir şekilde. Şöyle göstereyim hemen şunu da. Baya güzel tabağı var. Şöyle sizlere fincanını da göstereyim. Bakın bu şekilde bir ürün bu da. Şöyle. Bunun da fiyatı ise ikili bir şekilde 149 lira arkadaşlar. Burada ise Paşabahçe'nin şöyle renkli kahve fincanı var. Dörtlü bir şekilde. Fiyatı ise 99 lira. Bakın. 4 renkten oluşuyor. Hemen burada ise bakın şöyle ortadan açılır. Böyle çöp kovalarından var. Bunların da fiyatları 15 lira 50 kuruş. Ve burada ise şöyle yağlık, sosluk, sirkelik olarak da geçiyor. Şu şekilde bakın. Fiyatları ise şu an maalesef göremedim. Hemen burada ise şöyle kare kahvaltılık var. Bunun da fiyatı ise 69 lira. Şöyle bir ürün. Burada ise yine kavanozlar var. Bambu kapaklı cam kavanozlar. Şöyle bakın. Bunlar da şöyle bambu kapaklı. Şöyle.
Hemen şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatı ise bu 700 milimlik bir ürün 65 lira. Bir de 1100 milimlik olanı var. Onun da fiyatı ise 75 lira arkadaşlar. Bir de şöyle kase var. Salata kasesi olarak da geçiyor. Bunun da fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Şunun fiyatını maalesef şu an göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Hemen burada ise Paşabahçe'nin büyük boy servis tabağı şu şekilde. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise Benante markasının bakın şöyle göstereyim. Fanuslu seramik kahvaltılığından var. Hemen ona da bakalım. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzel. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. 149 lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Şöyle. Bu da gayet güzel bir ürün. Fiyatı 149 lira. Tefal markasının krep tavası 199 lira fiyatı şunun. Şöyle göstereyim, 25 santim çapında bir ürün. Gayet de güzel ve kaliteli tabii ki. 199 lira. Hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere de. Bu da yine Tefal markasının bakın şöyle wok tavası. Bu da 28 santim çapında bir ürün. Hemen çıkartıp şöyle bir yakından da göstereyim sizlere. Şu şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise 299 lira. Bu da gayet güzel bir ürün arkadaşlar. Ve hemen şuraya da bakalım. Süzgeçlerden var. Paslanmaz süzgeç. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. 17 santim çapında bir ürün. Ve burada ise bakın mini mutfak gereçleri var. Fiyatları ise 7 lira 50 kuruş. Şöyle soyacaklar. Bakın. Şöyle yan soyacak, düz soyacak, oyacak bu şekilde ürünler var. Fiyatları 7 lira 50 kuruş ve hemen burada ise bakın şöyle yine Chefs markasının bıçak çeşitlerinden var. Doğrama bıçağı, bir de şöyle mutfak bıçağı var. Tekli fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere 29 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlardan. Ve yumurtalık setlerinden var. Üçlü bir şekilde bunlarda fiyatları ise 15 lira. Farklı rengi de var tabii ki, şöyle bir de pembe rengi var. Hemen burada ise şöyle Vipahmet markasının kapaklı mikser kaplarından var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 32 lira 50 kuruş. Şöyle bakın, ortadan da zaten kapağı var. Gayet güzel de bir ürün. Bir de şöyle olanı var. Bunlar mikser kabı. 32 lira 50 kuruş. Burada saplı saklama kapları var. Şöyle. 4 litrelik ürünler. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bunlarda. Burada ise şöyle silikon ürünler var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şurada da şöyle kepçe var, spatula var. Farklı farklı ürün çeşitlerinden var. Şöyle göstereyim hemen. Bakın kırmızı bir kepçe var burada.
Şöyle diğer ürünlere de bakalım. Kaşık var. Hemen şöyle. Şöyle bir tane daha kaşık var. Hemen göstereyim sizlere bu kaşıkları da. Şöyle ürünler. Bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim. Tek fiyat silikon ürünleri 19 lira 50 kuruş. Hemen şöyle silikonlara da bakalım. Biraz çok yumuşak bir silikona sahip. Bir de şöyle buzluklardan var. Bakın. Şerit halinde uzun. Bir de şöyle kaktüslü buzluklardan var. Yine 19 lira 50 kuruş fiyatları, bilginiz olsun. Chef's Pro markasının karnıyarık tenceresi var. 22 santim çapında arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Bunların da fiyatları ise 129 lira arkadaşlar. Şöyle bir sığ tenceresi. 22 santim çapında. Şöyle bir rengi var. Bir de daha açık rengi var. Dediğim gibi 129 lira fiyatı.
Babam da cuma amcamlara gitmişti. Aynı teyzem annemle konuşuyor. Hiç benimle konuşmadı bak.
Şöyle göstereyim hemen.
Ben 3 ay oldu.
Bir de şöyle çelik ürünler var. Chef's Pro markasının 16 santim çapında böyle bir sahanı. Fiyatı ise 109 lira arkadaşlar. Ve şöyle kızartma tencereleri de var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise
Allah onlardan korusun diyor. Sanki ben başka kocaya kaçmışım.
119 lira. Şöyle bir ürün bu da. Bakın gayet güzel, bir de şöyle bir rengi var.
Aynı teyzem. Benden soracakmış, çocukları öyle bırakmışım. Sanki her gün dayak yiyorum.
Hemen yine Chef's markasının krep tavası 26 santim çapında bir ürün. Bunun da fiyatı ise 75 lira. Ve burada ise cezve seti var. Hisar Optima markasının 199 lira. Üçlü bir şekilde tabii ki. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle tencereleri var. Hisar Optima markasının tenceresi. Şöyle bu böyle 26 santim çapında böyle bir granit tencere. Şöyle göstereyim hemen. Bunun fiyatı ne kadarmış? Granit 269 lira arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde bir ürün. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün. Gayet güzel. Hemen şu şekilde göstereyim sizlere. 269 lira arkadaşlar fiyatı. Ve yine Hisar Optima markasının çelik tenceresi var. Bakalım bu da 24 santim çapında. Şöyle hemen bakıyorum fiyatına. Bu da 319 lira arkadaşlar. Şöyle hemen çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Bu da böyle çelik tencere oluyor. Bakın arkadaşlar bu da bu şekilde bir ürün. Gayet de güzel bir ürüne benziyor. Şöyle bu dediğim gibi 24 santim çapında basık bir tencere. Karnıyarık tenceresi olarak da geçiyor. Böyle çeliği de gayet güzelmiş. Fiyatı 319 lira.
Kendine bak sen.
Şöyle bakın.
Hemen burada ise şöyle kayık metal ekmekliklerden var. Şöyle de göstereyim sizlere bunları da bu şekilde. Bunlar fiyatları ise hemen söyleyeyim. 39 lira 50 kuruş şöyle bir ürün. Bu da şöyle göstereyim hemen. 39 lira 50 kuruş fiyatı. Hemen şurada ise bakın şöyle Okyanus Home markasının şu şekilde bakın böyle mutfak gereçlerinden var. Böyle farklı farklı ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruş. Şöyle bir çırpıcı var. Spatula var. Kevgir var. Şöyle kepçe var. Böyle farklı farklı ürünler var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Gayet güzel ve kaliteli görünüyor. Bu şekilde ürünler. Bakın böyle açıkları da var tabii ki. Şöyle göstereyim. Fiyatları dediğim gibi 26 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen şurada da bakın böyle pastacılık ürünleri var. Fiyatları 10 lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu şekilde hamur dağıtıcı. Şöyle hamur kazıyıcı. Bu şekilde ürünler. 10 lira fiyatları. Paşabahçe'nin şöyle borcamı var. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Ve hemen burada ise Naturalan markasının şöyle saplı kesme tahtası var. Baya büyük bir ürün bu. Ben şöyle de göstereyim sizlere bakın. Fiyatı 169 lira arkadaşlar. Böyle baya büyük diyebilirim. Hemen burada ise Paşabahçe'nin bakın şöyle bir kapaklı, kırmızı kapaklı borcamı var. Fiyatı ise 55 lira. Şöyle gösterebilirsem sizlere çıkartıp yakından da göstereyim. Bakın şöyle tencere. Bir de şöyle bir kapağı da var. Hemen onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Baya güzel bir borcam. Şöyle. Bu şekilde fiyatı 55 lira. Kolena markasının dik kenarlı servis kasesi olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Bu da böyle Kolena markasının şu şekilde bir ürün. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 59 lira arkadaşlar. Şöyle. Ve gayet güzel bir ürün. Hemen bir diğer ürün ise şöyle kapaklı saklama kabı var. Çelik saklama kabı tabii ki. Hemen bakalım buna da. Şöyle. Bakın şöyle. Bu da ne kadarmış? 20 santim çapında fiyatı 79 lira. Bir de 24 santim çapında olanı var. O da 99 lira fiyatı. Bu şekilde böyle çelik saklama kabı. Gayet kaliteli de görünüyor. Hemen yerine koyalım şimdi. Ve diğer ürünlerle de devam edelim. Burada ise şöyle Alpina markasının kek kalıbı var. Muffin kalıbı. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle bir kek kalıbı da var. Hemen ona da bakalım. Şöyle.
69 lira 50 kuruş fiyatları. Hifer Chefs markasının el blender seti fiyatı ise 479 lira. Hemen K-Smart markasının çift bıçaklı doğrayıcısı 349 lira. Ve burada ise buharlı kırışık giderici ütü var. Fiyatı ise 475 lira. Tefal markasının şöyle ütüsü var. Buharlı ütü 699 lira. Hemen bunu çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel Tefal markasının bakın. Şöyle alt kısmı tabanı. Fiyatı dediğim gibi 699 lira arkadaşlar. Bunun da fiyatı bu şekilde. Hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Capitone yatak alezleri var. Çift kişilik olarak geçiyor. 119 lira 50 kuruş. Şöyle bir ürün. Şöyle bakın. Böyle yatak alezleri. Hemen burada ise yine yatak örtüsü var. Çift kişilik olan. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Fiyatları ise tek kişilik 139 lira. Çift kişilik ise 159 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle yatak alezleri, yatak koruyucular var. Hemen şurada ise bakın böyle kaseler var. Şunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş. Böyle bu şekilde bir kase. Ve burada ise yine kilitli saklama kabından var. 21 lira 50 kuruş. Bunun da fiyatı katlanır. Şöyle maşrapa var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Bu şekilde bir ürün. Hemen burada ise Kumtel'in bakın böyle mini ısıtıcısından var. Fiyatı ise 199 lira şu. Bir de şöyle bir ısıtıcısından var. Böyle çift taraflı ısıtıcı olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 399 lira. Bu şekilde ve hemen burada ise Kumtel markasının fanlı ısıtıcısından var. Şu şekilde bunun da fiyatı ise 239 lira. Hemen burada ise tek fiyat böyle plastik ürünlerinden var. Fiyatları ise 7 lira 75 kuruş. Şöyle. Şöyle. Bu da bu şekilde böyle katı sabunluk, böyle limon sıkacağı, bu şekilde huniler var. Şöyle farklı renklerde de var tabii ki. Kalorifer sulu. Bu şekilde böyle ölçü kaşıkları dörtlü bir şekilde. Limon saklama kabı.
Böyle bir tane tabak. Şöyle göstereyim. Bunların dediğim gibi tane fiyatları hangisini alırsanız alın 7 lira 75 kuruş. Bir de şöyle mikrodalga kapağı var. Bakın burada ise şöyle yün yastıklardan var. Şu şekilde göstereyim. 50'ye 70 olarak geçiyor. Fiyatı ise 199 lira. Bir de yün yorganlardan var. Bakın bunlar da yün yorgan. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu tek kişilik 155'e 215 olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise yün yorgan çift kişilik, tek kişilik 539 lira. Çift kişilik ise 639 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen şurada da zaten çift kişilik olanı var. O da şöyle göstereyim. 195'e 215 olarak geçiyor. Bu şekilde. Şöyle bakın deterjan hazneli moplar var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 229 lira bunlardan. Ve şöyle çamaşır kurutmalıklarından var. Şöyle görebiliyor musunuz? Bunların fiyatları ise hemen onu da görebilirsem söyleyeceğim. Kurutmalık 399 lira arkadaşlar bu kurutmalıklarda. Gayet de kaliteli de görünüyor. Şu şekilde göstereyim. Bakın bir de şöyle egzersiz tekerleği var. Fiyatı 69 lira. Burada ise dokulu pilates topu var. Pompa diyor. Fiyatı ise 149 lira. Hemen pilates topu ve pompası olarak geçiyor bu da. Fiyatı ise 119 lira ve egzersiz çekme kayışı var. 179 lira şekilde. Burada ise pelvik egzersiz aleti var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 149 lira ve yoga silindiri var. Bu da bu şekildeymiş. Fiyatı ise 79 lira. Burada ise şöyle bereler var. Polar bereler erkekler için. Fiyatları 34 lira 50 kuruş. Hemen burada farklı bereler var. Erkekler için bunlar da 34 lira 50 kuruş. Bakın şöyle. Bir de kadınlar için böyle simli berelerden var. Bir de şöyle pomponlu berelerden var. Çift renkli pomponlu bereler. Bunların da fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın şöyle. Böyle çift renkli pomponlu bereler. Bakın çok güzellermiş. Bakın şu şekilde. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. 34 lira 50 kuruş. Bu berelerin hepsi böyle 34 lira 50 kuruş fiyatları. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Çok güzel bere çeşitleri var. Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım. Tabii ki ürünlerin bir kısmını çektim. Diğer kısmı ise geçen haftadan kalan ürünler. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Başka bir aktüel videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.